Olurluğuna olmazlığına dair sıkıntılar vardı. Biz bütün bunların aşılmasına yardımcı olmuş olduk. Yani bir şeyi nasıl kullanırsanız o şekilde faydası olur. İşte siz bıçakla domatesi kesiyorsunuz. Bir adam öldürüldüğü zaman o bıçak bir bela olabiliyor.
Nasıl olabilirini aslında yapmış oldunuz yani.
Tabii biz de müziğin çok güzel şekilde insanlara faydalı bir şekilde dinletilebileceğini gösterdik.
Olabilirdiniz.
Yıllar içinde bu çabalarımız oldu. Şimdi tabii çok yani farklı, geniş bir perspektif kazandı. Neticede yani bu konuda çok çalışmalar yaptık. Bunlar şimdi birkaç dakikada birkaç cümleyle anlatılacak şeyler değil.
Abdullah Bey hala hatta herhalde. Tabii hatta, evet.
Hatta mı o zaman? Peki onu tutmayalım.
Evet.
<laughs>
Evet.
Abdullah Bey çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel dileklerde bulundunuz.
Eyvallah.
Taner Bey hakikaten zaten anlatmaya gerek yok. Derler ya hani bir insan kendini belli ediyor. Yaptığı sanatla, icraatıyla zaten belli ediyor ne kadar değerli bir insan olduğunu, ne kadar güzel çalışmalar yaptığını. Tabii ki bizim de temennimiz, bizim de duamız, dileğimiz nedir? Böyle değerli insanları, mütevazi insanları özellikle. Çünkü hakikaten bakın Taner Bey büyük işlere imza atmış, büyük işler yapan biri. Ama her zaman duruşuyla, oturmasıyla, kalkmasıyla, hitap şekliyle o kadar mütevazi ki inşallah her zaman böyle güzel bir insan, her zaman biz gençlere örnek olsun diyorum ben. Sizlere de Allah'a emanet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Evet, sevgi ve selamlarımızı söylüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Taner abiye. Bundan sonraki yaşamında inşallah çok böyle milyonlara hitap edecek güzel konserlerde güzel yüreğini sunmasını Rabbimden diliyorum.
Evet, o kadar seviyor ki Abdullah Bey sizi gerçekten. Amin, amin inşallah.
Amin. Teşekkür ederim.
Bizler de aynı duyguları paylaşıyoruz
Hayırlı yayınlar. Çok teşekkürler.
Evet, Allah razı olsun.
sizlerle.
Hayırlı günler.
Evet, ne güzel bir sevgi Taner abi ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Değil mi?
Evet, yani elhamdülillah biz.
Güzel dostluklar kolay kurulmuyor. Kurulduğu zaman da tabii ki Allah her zaman inşallah böyle uzun bir şekilde devam etsin diyoruz biz de.
Tabii.
Evet.
Evet, Abdullah Bey'e yine teşekkür ediyoruz ve diğer Abdullah Bey'e dönüyoruz. <laughs> Şef Abdullah Usta'ya dönüyoruz. Ne yapacağız demiştik? Kaşarlı peynirli kek yapacağız. Malzeme listemiz gelsin. Hemen kekimizi yapmaya başlayalım.
Evet.
Evet. 3 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı rende kaşar peynir, 1 su bardağı süt, 3 su bardağı un, 1 yemek kaşığı susam. Bunu tabii süslemek için kullanacağız ve biraz dereotu, kıyılmış dereotu, bir pakette kabartma tozu kullanacağız.
Evet. Evet.
Kaşar peynirli kek için.
O dereotu özel istek vardı Tolgacığımdan. Onun için kullanacağız. Çok seviyor biliyorsun değil mi Ayşegül Hanım?
Normalde bu keke konmuyor mu?
Efendim?
Konmuyor mu bu keke?
Konuluyor.
He, <laughs> tamam.
<laughs> Normalde konuluyor. Biz de ekstradan tekrar Tolgacığım için biraz fazla koyuyoruz. Biliyorsun çok fazla seviyor kardeşim. Sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce ilk önce ne yapıyorsunuz? 3 adet yumurtanızı kırıyorsunuz. Şöyle bir çırpıyoruz.
Evet, çay Taner Bey.
Yok, teşekkür ederim.
Yumurtamızın içine şöyle sütümüzü bir bardak sütümüzü ilave yapıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz.
Ondan sonra unumuzu şöyle yavaş yavaş döküyoruz. Gördüğünüz gibi.
İşte müzik de böyle bir şey. Her şeyi orantılı bir şekilde karıştırıyorsunuz birbirinize. Hoş bir sonuç çıkıyor ortaya. <laughs>
Ya güzel bir yemek çıkar gibi, öyle değil mi?
Evet, evet.
Güzel bir eser çıkıyor.
Evet, şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz ve çırpmaya devam ediyoruz.
İşte müzikte de aranje diyorlar bu yapılan işe. Her şeyi uygun oranda karıştırıp
Evet, şöyle yağımızı da
hoş bir sound.
Şimdi Abdullah Usta ne yapıyor? Kekemizi aranje ediyor.
evet analiz ediyoruz.
<laughs>
<laughs>
Evet, kek dedik, tabii farklı bir kek olacak.
Evet.
Bu tuzlu bir kek olacak.
Evet.
Dedik ya akşam böyle 5 çaylarında arkadaşlarınızla, dostlarınızla böyle güzel muhabbetler, çay muhabbetleri yaparken yapıp servis edeceğiniz harika bir lezzet.
Aynen öyle. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle önce yumurtalar, ondan sonra süt, ondan sonra ununuz ve yağınızı şöyle bir paket kabartma tozunuzu içine ilave yaparsınız. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ve az bir şey, normalde dereotu kullanmamız lazım ama kardeşlerimiz dereotunu yemedikleri için biz maydanoz attık. Siz dereotu atarsınız.
Evet, kardeşlerimiz de çok kötü örnek oluyorlar. Yemiyoruz diye bir şey yok aslında.
Evet.
Yiyecekler. Evet, ben buradan kızıyorum size bakın.
Evet, aynı.
Hafta sonları buraya minik